Evet küçüğüm, kapat bakalım gözlerini. Sana Papatya ve Köpeğin Dostluğu masalını anlatacağım. <clears throat> Bir zamanlar uzak bir köyde Papatya adında sevimli bir kız çocuğu yaşarmış. Papatya neşeli ve meraklı bir ruha sahipti. Bir gün köyün yakınındaki ormanda dolaşırken yavru bir köpek bulmuştu. Köpeğin gözleri korku ve yalnızlıkla doluydu. Papatya kalbindeki merhameti hissederek yanına yaklaşmış ve köpeğe dostça gülümsemiş. "Merhaba küçük dostum," demiş Papatya. "Yanlışlıkla mı kayboldun? Sana yardım edebilirim," demiş. Köpek ürkerek bir şekilde başını kaldırmış ve Papatya'ya minnettarlıkla bakmış. Ona sıcaklık ve sevgi veren bu küçük kızın kalbini fethetmişti. Papatya ona Karabaş adını vermiş. Böylece yeni bir dostluk doğmuştu. <clears throat> Bundan sonra Karabaş her gün Papatya'nın yanında olurmuş. İkisi birlikte oyunlar oynar, ormanda keşifler yapar ve birbirlerine masallar anlatırlarmış. Papatya'nın masal anlatma yeteneği Karabaş'ın hayal gücünü harekete geçirirken Karabaş'ın sadık arkadaşlığı da Papatya'nın yüreğini ısıtırmış. Ancak bir gün köylerinde bir felaket yaşanmış. Korkunç bir fırtına köyün üzerine gelmiş ve evleri yerle bir etmiş. İnsanlar kendi hayatlarına odaklanırken Papatya ve Karabaş da birbirlerini kaybetmişler. Papatya yıkıntıların arasında gözlerini açtığında yanında Karabaş'ı bulamamış, kalbinde endişeyle dolan Papatya onu aramak için ormanda dolaşmaya başlamış. Yollar boyunca köylülerin hüzünlü hikayelerini dinlemiş ve herkesin Karabaş'ı gördüğüne dair söylentilerini duymuş. Hep umutlu olan Papatya kararlı bir şekilde arayışını sürdürmüş. Günler geçtikçe umudu azalsa da o vazgeçmemişti. Sonunda uzak bir mağaranın derinliklerinde Karabaş'ı bulmuş, köpeğin etrafındaki zincirler onun özgürlüğünü engelliyordu. Papatya hemen harekete geçmiş ve Karabaş'ı kurtarmak için büyük bir çaba sarf etmiş. Zekası ve cesaretiyle zincirleri kırmış ve Karabaş'ı özgür bırakmış. İkisi sevinçle birbirlerine sarılmış ve birlikte mağaradan çıkarak köye geri dönmüşler. Köy halkı Papatya ve Karabaş'ın geri dönüşünü bir bayram havasında karşılamış. Herkes bu inanılmaz dostluğu kutlamış ve Papatya'nın cesaretini övmüş. Artık köyleri iyileşirken Papatya ve Karabaş da birbirlerine olan sevgilerini daha da derinleştirmişlerdir.
Bundan sonra Papatya ve Karabaş köydeki herkesin sevgi ve saygısını kazanmışlar. Papatya masal anlatıcısı olarak ün yapmış ve hikayeleriyle kalpleri ısıtmaya devam etmiş. Karabaş ise dünyanın en sadık dostu olmuş ve herkesin sevgilisi haline gelmiş. <clears throat> Ve böylece Papatya ve Karabaş'ın dostluğu büyük bir masal harikulade olmuş. Bu masal zamanla tüm köylerde ve kasabalarda anlatılan efsanevi bir hikaye haline gelmiş. Papatya ve Karabaş'ın dostluğu sadece insanlar arasında değil, diğer hayvanlar arasında da dikkat çekmiş. Ormanda yaşayan tavşanlar, kuşlar ve sincaplar bile Papatya ve Karabaş'ın örnek alınacak dostluğunu konuşuyorlarmış. Bir gün uzaktaki büyük bir ormanın kralı olan Beyaz Kurt bu harika dostluğu duymuş. Merak içinde Papatya ve Karabaş'ı yakından görmeye karar vermiş ve onları ziyaret etmiş. Beyaz Kurt, görkemli beyaz tüyleriyle ve bilge bakışlarıyla herkesi etkilemiş. Papatya ve Karabaş, Beyaz Kurt'un gelişiyle heyecanlanmış. Onu sevgiyle karşılamış ve dostça sohbet etmeye başlamışlar. Beyaz Kurt, Papatya ve Karabaş'ın dostluğundan oldukça etkilenmiş ve onların yanında olmak istemiş. Özel yeteneklerini kullanarak Beyaz Kurt, köye iyilik getirmek için Papatya ve Karabaş'a yardım etmeye karar vermiş. Geceleri aydınlatan bir ışık yayarak köylülerin yolunu bulmalarına yardımcı olmuş. Aynı zamanda ormanın derinliklerinde yaşayan hayvanlarla iletişim kurarak köye zarar vermelerini engellemiş. Papatya, Karabaş ve Beyaz Kurt işbirliği yaparak köyü korumuşlar ve güvenli bir yer haline getirmişler. Köylüler bu harika dostların yardımına minnettar kalmış ve onlara her zaman minnet duymuşlar. Yıllar geçtikçe Papatya büyümüş ve bir genç kadın olmuş. Ancak kalbindeki masal anlatıcılığı hiç solmamış. Hala çocuklara masallar anlatırken onlara sevgi ve dostluk dolu değerleri öğretmeye devam etmiş. <clears throat> Karabaş ise yaşlanmış. Ancak sadakati ve sevgisi hiç değişmemiş. Papatya'nın yanından hiç ayrılmamış ve onunla birlikte yaşlanmış. Birlikte geçirdikleri yıllar boyunca Papatya ve Karabaş'ın bağı daha da güçlenmiş. Ve böylece Papatya, Karabaş ve Beyaz Kurt'un hikayesi kuşaktan kuşağa aktarılan efsanevi bir masal olmuş. Onların dostluğu insanları ve hayvanları bir araya getirerek dünyayı daha iyi bir yer haline getirmiş.
Belki de bir gün sen de Papatya'nın masalını dinleyen çocuklardan biri olabilirsin. Unutma, gerçek dostluklar her zaman büyük bir güç ve mutluluk kaynağıdır ve masallarla dolu bir dünyaya kapı aralarlar. İyi uykular miniğim.